Ömer radıyallahu anh şöyle der: Şu üç şey var ki dine zarar verir ve onu yıkar. Birincisi alimin yanlışı. Bilindiği üzere insanlar ilim ehline güvenir ve onların sözlerini rehber edinir. Ancak bir alim hata yaptığında ona körü körüne uyanlar da bu yanlışa sürüklenebilir. Dahası doğru bilgiye ulaşmak için alimlerin sözlerini Kur'an ve sahih sünnet ışığında değerlendirmek gerekir. İkincisi münafıkların Kur'an ile Müslümanlarla cedelleşmesi. Münafıklar Kur'an'ı kendi çıkarları doğrultusunda çarpıtarak Müslümanlar arasında illa şüphe ve fitne oluşturmaya gayret gösterirler. Aslında amaçları hakikati öğrenmek ya da öğretmek değil, insanları İslam'dan alıkoymaktır. Bu yüzden onların tuzaklarına karşı dikkatli olup sağlam bir imanla hareket etmek gerekir. Üçüncüsü ise sapmış alimlere uymak. Peki bu nasıl? İlmi doğru kullanmayan, nefislerine veya dünyevi çıkarlara hizmet eden kişiler insanları yanlış yola sürükleyebilir. Bu durum dinin gereği dışında bir inanca sapmak anlamına gelir. Hakiki alim insanları ancak Allah'ın rızasına ulaştıran kişidir. Sonuç olarak Ömer radıyallahu anh'unun da dediği gibi bu üç tehlike dinin temel direklerini kesinlikle kökünden sarsar. Müslümanlar olarak doğru bilgiye ulaşmak için Kur'an ve sahih sünnetten asla ayrılmamamız gerekir. Unutmayalım ki İslam aynı zamanda ilim ve hikmet dinidir. Ona zarar verebilecek her türlü tehlikeye karşı bilinçli bir duruş sergilemek, imanımızı korumak adına büyük bir vazifedir.